Daha eğitim almadan eğitim sonrası ne yapacağını merak edenler. Burada mısınız? Hepinize selam. Şimdi arkadaşlar, eğitim sonrası neler yapabilirsiniz? Tabii ki burada çalışabilirsiniz, iş vizesine başvurabilirsiniz, kariyer fırsatlarını değerlendirebilirsiniz. Bunların hepsi çalışmayla alakalı oldu. Kalmak için birçok şey yapabilirsiniz. İşte yüksek lisansa başlayabilirsiniz, eğitiminize devam edebilirsiniz veya aklınıza gelebilecek birçok programdan yararlanabilirsiniz. Ancak burada sıkıntı şu. Şimdi yurt dışında bir eğitim düşünüyorsanız öncelikle o ülkeyi düşünmelisiniz. O ülkeyi araştırmalısınız ve o ülkenin imkanları neler? Yani ben o ülkeye gittiğimde nelerle karşılaşırım? Ya acaba saat farkından dolayı ailemle görüşebilir miyim? Veya eğitim sistemi benim hoşuma gidecek mi, gitmeyecek mi? Bu tarz soruları merak etmeniz çok normal. Fakat gidince orada kalabilir miyim? Kalmak ya da kalmamak birazcık size kalmış bir şey. Şöyle düşünün, ben her zaman bu örneği veriyorum. Diyelim ki Boğaziçi Üniversitesi'ne gittiniz. Bu okulu dört senede de bitirebilirsiniz, altı veya sekiz senede de bitirebilirsiniz. Sizin okula başlamadan önce mezun olup iş bulacağınızın garantisi yok. Ancak üniversiteye başlamadan önce hiçbir hocanıza gidip de hocam ben sizce işe girebilir miyim? Girdikten sonra şu işi de şu yapabilir miyim diye soruyor musunuz? Sormuyorsunuz. Aynı mantalite. Yurt dışına gidince orada ne yapabilirim? Sonrasında ne olabilir? Bu tabii ki size kalmış. Hayat nasıl fırsatlar sağlıyorsa hepsinden yararlanabilirsiniz. Burada da doktorsanız doktorluk yapabilirsiniz, avukatsanız avukatlık yapabilirsiniz, öğretmenseniz öğretmenlik daha yapabilirsiniz. Ancak bu tamamen size bağlı. Yani siz fırsatlarınızı değerlendirmek isterseniz dünyanın neresine giderseniz gidin fırsatlarınızı değerlendirirsiniz. Şu an içinde bulunduğu durumu değiştirmek isteyen, fırsatlarını öğrenmek isteyen çok sayıda öğrencim olduğunun farkındayım. Doğru. Ancak üniversiteyi okuduğunuzda da iş bulacağınızın garantisi olmadığı gibi İngiltere'de dil eğitimi aldıktan sonra da ne yaşayacağınızın, nelerle karşılaşabileceğinizin hiçbir garantisi yok. Nasıl ki yarınımızın garantisi yoksa. Umarım hepiniz bu ülkeye geldiğinizde düşük saat farklılıkları, Türklere karşı olan büyük sempati hepinizin ilgisini çekecektir ve eminim ki İngiltere nasıl beni bu kadar çok mutlu ediyor, bu kadar çok motive ediyor ve kendi potansiyelimi gerçekleştirmeme sebebiyet veriyorsa sizin için de aynısı olacaktır. Ancak dediğim gibi her zaman hayat almak istediğinizde fırsatlar doğuracaktır. Dolayısıyla siz geldiğinizde elinizden geleni yaparsanız eminim ki buraya geldikten sonra geliştirdiğiniz dilinizle yüksek lisans programlarına da çok rahat başvurabilirsiniz.
Sizden tek bir ricam var. İngiltere'ye gelip ya ben İngiltere'de hayat kurmak istiyorum ama İngilizcem yok. O zaman da bir ay iki ay bir deneyeceğim. Sonrasında da işte eminim güzel bir iş bulurum. Sponsorlu da bir iş olur. Şöyle de bir hani hayata atılırım gibi bir düşünceniz varsa yanlış. Ya İngiltere'ye geliyorsanız bu ülkenin dilini öğrenmek zorundasınız. Burada hayatta kalmak isteyen öğrenciler, hepinize sesleniyorum. İngilizce, İngilizce, İngilizce öğreneceğiz. Yapacak bir şey yok. İngilizce öğrenmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Burası memleketi, burası vatanı. İngilizce öğrenmek istiyorsanız İngilizcenin doğduğu topraklardasınız. İngiltere. Artık anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum.
Merak ettiğiniz ve sormak istediğiniz her şeyi yorumlarda sorabilirsiniz. Hepsini tek tek okuyoruz ve her gün düzenli olarak video paylaşımında bulunuyoruz. Dolayısıyla aşağıda yorum yazdığınızda mutlaka onunla ilgili bir videoda çekiyor olacağız. Siz de hayallerinizi ertelemeyip yurt dışında bir eğitim düşünüyorsanız buraya ışınlanmak için butona tıklamanız yeterli olacaktır.